Sevgili İstanbullular, kıymetli öğretmenlerim, gözlerimizin aydınlığı sevgili çocuklar. Hepimiz bu sesi öyle çok özledik ki, işte 6 Eylül günü hasretle beklediğimiz bu ders zili inşallah büyük bir coşkuyla yeniden çalacak. Ve 2021-2022 eğitim ve öğretim yılı hayırlısıyla başlayacak. Eğitim dünyamızın kalbinin attığı İstanbul'umuzda 2 milyon 696 bin 692 öğrencimiz ve 154 bin 407 öğretmenimiz yeniden ders başı yapacak. Tam 6748 okulumuz adeta bir çiçek bahçesi gibi cıvıl cıvıl çocuklarımızın sesleriyle dolacak. Tıpkı şu an içinde bulunduğum, öğrencilerini kucaklamayı bekleyen Üsküdar Lütfi Erçin Ortaokulumuzda olacağı gibi. Kıymetli hemşehrilerim, sevgili anneler, babalar, sadece 2021 yılı içinde İstanbul'umuza 36 yeni okul kazandırıldı. 68 okulumuz güçlendirildi. 19 okulumuzun protokolü hayırseverlerimizle imzalandı. 99 okulumuzun inşaatı ise devam ediyor. Bizler yüz yüze eğitime ara vermemek için tedbirlerimizi aldık. Ancak benim de bir vali olarak değil, bir veli, bir baba olarak sizlerden çok önemli bir ricam var. Anne babalarımız, öğretmenlerimiz, servis şoförlerimiz, hizmetlerimiz, kantincilerimiz, güvenlik görevlilerimiz. Altını çizerek ifade etmek istiyorum ki salgına karşı en büyük gücümüz aşı. Onun için eğer hala bugüne dek aşılarını yaptırmayanlar varsa lütfen artık yaptıralım. Birinci doz aşısını yaptıran kardeşlerim, aşılarınızı lütfen tamamlayalım. Ve bir önemli nokta daha. Maske, mesafe ve temizlik kurallarından asla ödün vermeyelim. Sevgili İstanbullular, eğitim sadece bugünümüzü değil, yarınlarımızı da aydınlatan çok güçlü bir meşale ve koronavirüs salgınının bu meşaleyi söndürmesine, eğitim hayatımızı sekteye uğratmasına izin vermeyeceğiz. Covid-19 geleceğimizi bizden alamayacak. Bu vesileyle öğretmenlerimize, ailelerimize ve sevgili öğrencilerimize sağlıklı, başarılı ve mutlu bir eğitim yılı diliyorum.
Spor yapmayı da ihmal etmiyoruz. Hepinize iyi dersler.